Benim nasıl yakışıyor mu, değil mi? Covid-19 salgın süreci devam ediyor. Hafta sonu yasakları var. Parklar, mesire alanları kullanılamıyor, kullanılmıyor. Tabii ayrıca restoranların kapalı olması nedeniyle can dostlarımız da bildiğiniz gibi beslenme noktasında sokak hayvanlarımız ciddi sıkıntı içerisinde. Bizler de bunu Bursa Büyükşehir Belediyesi olarak deyim yerindeyse gönüllülerimiz marifetiyle bir fırsata çevirdik. Bugün burada Gemlik Hayvanseverler Derneği, Gemlik Gönüllü Gençlik Merkezi, yine Bursa Büyükşehir'deki gönüllü kardeşlerimiz, dostlarımız ve beraberinde Bursaspor Bayan Taraftarlar Derneği ile bir araya geldik ve yaklaşık 150 kişilik bir ekiple de güzel bir organizasyona imza atıyoruz. Aslında bu çalışma son 2-3 aydır hummalı bir şekilde devam ediyor. Türkiye'ye örnek olacak çalışmalar yapılıyor. Şehrin farklı noktalarına gönüllülerimiz marifetiyle, ekiplerimiz marifetiyle mamamatikler yerleştiriliyor. Suluklar, hayvanlarımızın beslenmesi ve su teminiyle alakalı organizasyonlar yapılıyor. Tabii daha sonra da bunların kontrolü noktasında da yine ekip arkadaşlarımız dönem dönem bunların temizliğiyle, mama takviyesi, su takviyesiyle alakalı uğraş veriyorlar. Ama ben buradan bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. Bu sadece belediye marifetiyle değil de bu konudaki her bir gönüllünün katkısı olabilecek bir konu. Hayvansever derneklerimizin çok ciddi katkıları var ama ben her bir vatandaşımızdan özel bir duyarlılık beklediğimizi ifade etmek istiyorum. Nihayetinde Allah'ın yarattığı canlar hepimizin hep beraber sahip çıkmalıyız. Belediye olarak bu konuda hiçbir fedakarlıktan kaçınmayacağımızı ifade etmek istiyorum. Ben kısaca da bir bilgi vermek istiyorum. 2 aydır yürütülen bu çalışmalar kapsamında 350 adet köpek kulübesi, 75 adet beton mamamatik, 150 adet suluk ve yemliklerin önceden belirlenen sahil kenarları ve park alanları gibi noktalara inşası gerçekleştirildi. Önemli olan bunların da yaşatılması ve sahip çıkılması. Ben bu noktada da bir duyarlılık göstermesi gerektiğini ifade ediyorum. Burada genç, İleri yaşlar, kadın, erkek, her kim varsa çok mutlu oldum açıkçası. Heyecan duydum. Bu faaliyet gerçekten bir gönüllülük faaliyetidir. Bugün cumartesi evde dinlenmek varken burada insanlar sokak canlarına bir nefse nefes olabilir miyiz heyecanıyla buradalar. Sayın Kaymakamımızla, Sayın Milletvekilimizle, ilçe başkanımızla, arkadaşlarımızla beraber biz de bu güzelliğe şahitlik etmek istedik. Ben emeği ve katkısı olan herkese çok teşekkür ediyorum. Bu çalışmaların artarak devamı ve bütün Türkiye örnek olması da en büyük hayalimizdir diyorum. Saygılar sunuyorum.
Gemlik'teki hayvanseverlerimiz adına gerek bir takım odak noktalarının belirlenmesi, mamatiklerin kurulması, gerek barınakların yemleme ve sulama noktalarının kurulması bu bölge için çok önemliydi. Bunun artarak devam etmesini buradan Büyükşehir Belediye Başkanım'dan hayvanseverler adına istiyorum. Yapmış olduğumuz bu çalışma günlük bir etkinlik değil, kalıcı bir etkinlik. Bunu da buradan belirtmek isterim. Her hafta bu mamatikler ve odaklar gezilerek Büyükşehir Belediye ekipleri tarafından yem ve su takviyesi yapılacak. Ama tabii ki bu yetmez. Tüm hayvanseverlerimiz de halkımızın da buna duyarlılık göstererek ellerinden geldiği kadar bu odaklara sahip çıkmaları gerekiyor. Bu Covid döneminde hayvanlarımız sahipsiz değildir. Hem Büyükşehir Belediye'miz hem de hayvanseverlerimiz tarafından takip altındadır. Bunu da kamuoyuna buradan duyurmak isterim. Teşekkür ederim.
Gemlik'te inanılmaz Gemlik sınırları içerisine çeşitli zamanlarda mama dağıtımı yapıyorlar. Buradaki etkinlikte de emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum.
Bunlar hani insanlar olmadığı için etrafında en azından besleniyordu. Hani bir balıkçıda falan ufak kediler falan hani köpekler ama şimdi şu durumda şey olmayınca tabii insanlar biraz daha dikkat etmesi gerekiyor. Dışarıdaki hayvanlara çok çok dikkat etmesi gerekiyor ki hani onlar da bizim canımız. Onlar hani Rabbimin sessiz kulları. Onlara da her zaman yardım etmemiz lazım, beslememiz gerekiyor.
Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin düzenlemiş olduğu etkinlikte bulunmaktan gurur duyuyoruz. Sayın Başkanımız Alinur Aktaş'a da katkılarından dolayı teşekkür ederiz.
Buradayız başkanım. Ben de sizle beraber söz içerideki
Sayın Vekilim. Başkanım.